Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sirkemiz artık oldu. Sirkemizi artık şişelerimize dolduracağız. Ağzını kapatacağız. Bugünkü sirkemiz biliyorsunuz damar tıkanıklığına falan çok iyi gelen bir sirke. Alıç sirkesi. Yaklaşık bir 2 aydır oluşum süreci vardı. Oldu. Şu anda artık hazır sirkemiz. İçilmeye hazır. Damar tıkanıklığına çok faydalı bir bitkimiz alıç sirkesi. Şifa deposu bence için tavsiye ederim. Sigara içenler bilakis damar tıkanıklığı olanlar damarı açıyor. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve şifa niyetine dolduralım şişelerimizi. Şifa niyetine inşallah. Evet. Alıç sirkemiz oldu. Üzüm sirkemiz biraz turuncu duruyor. Alıç sirkemiz sarı duruyor. Evet, böyle şişelere dolduracağız. Cam şişe olursa tabii daha iyi olur. Daha sağlıklı olur. Cam şişelerimizi doldurup kaldıracağız. Hem temizlikte de kullanılır. Hem turşu yapımında kullanılır. Hem içmede kullanılır. Zayıflamaya iyi gelir. Ben hediye de çok veriyorum tabii ki. İsteyenlere hediye veriyorum. Şifa niyetine diye. İnşallah. Hoşça kalın, dostça kalın. Bizimle kalın. Yakında da elma sirkemizi açacağız. Beklemede kalın.